Değerli Paramedya T V izleyenleri, değerli dostlarımız merhaba. Üst üste sorular geliyor. Altın artık gidecek mi? E, düşüş mü başlayacak? Korkuyoruz, ne yapalım diye. Ben de e, her hafta olduğu gibi bu haftada değerli izleyicilerimizin, takipçilerimizin bu kaygılarını gidermek, sorularını cevaplamak için bugün solo altın yayını yapıyorum. Değerli izleyiciler, Paramedya T V'nin süreklilik gösterir takipçileri altın onsu bin sekiz yüz elli dolar iken e, bizim her seferinde e, altını portföyde tutun dememize alışmışlardır. Nedenleri de çok iyi biliyorlar. Gerekçeleri sürekli sıralıyoruz. Ama bugün gelinen noktada Paramedya T V büyüdü ve her daim yeni takipçi kazandığı için bu yayınları sıklıkla tekrarlamak ve küresel ekonomi ve yerel ekonomi e, çerçevelerinde size altının gidişatıyla ilgili sinyalleri söylemek durumunda hissediyorum. E, öncelikle şunu ifade edeyim. İki ay önce, üç ay önce altınla ilgili yayınlarımıza bakarsanız bazı kıymetli takipçilerimiz şu yorumları yapmıştı. E, sizi dinledim, tepeden altın aldım, bak düştü. Ama bugün itibariyle eminim e, şayet o takipçimiz altını tuttuysa bugün de iyi ki dinledim diyordur. Dolayısıyla öncelikle şunu bir kez daha ifade edeyim. Lütfen altına hisse senedi gibi günlük bakmayın. Altında teknik falan şu an çalışmaz. Altın geleceğin en büyük finansal oyuncusu durumuna gelmiş vaziyette. Tekrar rezervin esası olma e, özelliğini hak etti. Bence hak etti. Öyle ki bin dokuz yüz yetmiş birden sonra altını terk eden ve doları rezerv para haline getiren A B D bile bugün altın rezervini, altın üretimini arttırma gayesinde. Kısaca, kısa vadeli davranışsal hususlar gerçekleşebilir. Bakınız, bir kere şunu anlatayım. Altının bir tutulan kısmı var mücevherat olarak ki bunlar genelde takı olarak kullanılıyor. Dolayısıyla bunlar çok fazla alım satıma konu edilemeyecek kısmı. Bir de yatırım olarak tutulan bölümü var. Yatırım olarak tutulan bölümüne baktığınızda sadece yüzde otuz toplam altının yüzde otuz ila yüzde kırk olduğunu görüyorsunuz. Peki bu yatırım anlamında el değiştiren ve talep gören kısmı nelerden oluşuyor? Fiziki altınlardan oluşuyor, stoklardan yani rezervlerden oluşuyor. Yani kurumsal alımı destekliyor ve çok küçük bir kısmı da E T F, e, altına dayalı fonlar gibi finansal enstrümanlardan oluşuyor. Dolayısıyla şunu lütfen biliniz, şu an için birazdan anlatacağım nedenlerle altına gelecek talebi karşılayacak bir fiziki altın üretimi mevcut değil.
Öyle ki çıkarma maliyetleri yükseldi ve altın rezerv bulma çalışmaları geçmiş yıllara göre şu an dünyada yüzde yirmi beş azaldı. İşte bunu canlandırma noktasında harekete geçiliyor ve geçilecek. Trump'ın Amerika'da en büyük hedefi de altın üretimini arttırmak. Şimdi konuyu değerlendirelim. Şunu söyleyelim. Neden altın? Kısa vadeli fiyat hareketlerini bir kenara koyarsak, orta ve uzun vadede tepesi belirsiz bir yere kadar yükselme ivmesi trendi içerisinde. Şu an için durum böyle. Tekrar edelim. İki pencereden bakmamız gerekiyor. Birincisi küresel pencere, ikincisi Türkiye penceresi. Küresel pencerede artık bir uluslararası, yani küresel düzeyde bir rezerv para savaşı olduğunu defalarca söyledik. Bir kez daha tekrar ediyorum, zannediyorum da herkes biliyor. Bugün brics bloku bir yanda ki bunların başını Rusya ile Çin oynuyor. Amerika bloku ve doları kabul eden yancıları diğer yanda. İki pak söz konusu. İki pak söz konusu. Ve brics'in bir amacı var. brics ülkelerin. Dolar bağımlılığını azaltmak. Neden? Dolara alternatif bir küresel para birimi yaratmak. İşte küresel para birimini yaratmak için doları satıyorlar, altın alıyorlar. Altını dayanak yaparak günün sonunda da yeni bir rezerv para yapacaklar ki rezerv para olmanın niteliği bir uluslararası ticarette kullanılabilir olması ki bunun için para transfer mekanizmasının gerçekleştirilmesi ki Swift'e karşı bu sistem hazırlanmış durumda. İkincisi de emtiaların dolar yerine bu küresel rezerv para birimiyle fiyatlanması. İşte bu yüzden altın alıyorlar. Bakın Amerika boş duruyor mu? Amerika'da altın üretimini arttırmaya çalışıyor. Çünkü doları korumak mecburiyetinde. Trump'ın getirdiği kotasyonlarda bunun işareti. Dolayısıyla kurumsal düzeyde altın talebi hiç sona ermiyor. İkinci bir kısmı. Amerika küreselleşmeyi bitirdi. Deglobalization, terse dönüş başladı. Terse dönüş başladı. Yani e, desküreselleşme diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Küreselleşmeyi bitince ne oldu? Artık üretim kapasitesinde kullanılacak ilk maddeler, malzemeler yani madenler, yeraltı kaynakları iki pakt içerisinde ulusal bir kimlik kazandı. Küreselleşmede olduğu gibi bunların artık basitçe transferi söz konusu değil. İşte bu yüzden İşte bu yüzden küresel yapışkan bir enflasyona karşı karşıya kalacağız. Çünkü küresel düzeyde emtia fiyatları dirençli hale gelecek. yüzde üç seviyesindeyiz şu an. Pandeminin yüzde üç, yüzde dört, Japonya yüzde üç, küresel düzeyde yüzde dört, dört nokta üç. Pandemi öncesinin iki katı. İndiremiyorlar. Küresel bazda enflasyon düşmüyor. Çünkü artık taleple ilgili değil. Arz yönlü, arz şokları ile ilgili. İşte bu vaziyet altında yapışkan enflasyonda e, madenlerin, yani değerli metallerin ve emtiaların fiyatını dirençli hale getirerek altına olan talebi hızlandıracak. Bununla birlikte Amerika üretim kabiliyetini tekrar kazanmak istiyor ve sınırları içerisinde üretim istiyor. Sınırları içerisinde üretim yapabilmesi hem gerekli olan maden, arama ve rezerv çalışmalarını başlatmak hem de gerekli üretim tesislerini kurmak açısından ciddi bir yatırım gerektiriyor. Bu yatırımın yapılabilmesi için de faizlerin düşmesi lazım. İşte bu yüzden Trump'ın açıkladığı zayıf dolar artık yürürlükte. Şu an için değişen bir şey yok. Bu faiz indirimi de paralelinde tahvil e, faizlerini aşağı çekeceği için tahvil pozisyonlarındaki paranın altına gitmesine neden olacak. Yani altın talebini zayıf dolarda arttıracak. Diğer taraftan brics blokunun A B D tahvillerini satıp altın alması da küresel tahvilde bir çöküş riskini ortaya koyuyor ki e, küresel bazda tahvil piyasasında bir çöküş riski de değerli taşıma aracı olan altına talebi arttıracak. Geldiğimiz noktada jeopolitik riskleri hiç konuşmaya bile gerek yok. Yani dünya hiç olmadığı kadar altını ön plana çıkarmış, çıkarmış durumda. Artık doların rezerv egemenliği iyiden iyiye tartışılıyor. Türkiye açısından baktığımızda Türkiye'de artık bir kur riskinin masada olduğu ve basıncın sürekli arttığı net. E, küresel düzeyde altın talebi var. İçeride kur riski var ve gene Türkiye'de siyasi ve jeopolitik riskler her zaman top oynuyor. E, bu durumda e, hem kur riskine karşı pozisyon almak için hem de küresel düzeyde altından faydalanmak için hem de gene Türkiye'de arz kaynaklı yapış, yapışkan enflasyon sorunuyla başa çıkabilmek için altın talebi artıyor. Yani şunu anlatıyorum. Siz Türkiye'de gram altın aldığınızda dolara karşı korunuyorsunuz. Çünkü şu anda altının ons fiyatı dolarla belirleniyor ve altın e, hiç ons fiyatı değişmese bile dolar arttıkça gram altına artıyor, dolara karşı korunmuş oluyorsunuz. Enflasyon kadar altında artış görürsünüz. Değer taşıma aracıdır. Enflasyona karşı korunmuş oluyorsunuz. Küresel altın artışından da faydalanmış oluyorsunuz. E bu altına talep düşer mi? Düşmez. Günlük hareketleri ifade edenlere, Grafiğe bakarak altın yorumu yapanlara şu an için bence itimat etmeyin. Çünkü onlar ekonomiyi okumuyor, ezberledikleri birkaç korelasyonla konuşuyorlar. Bakın tekrar ediyorum, altın bir hisse senedi değildir. Kısa vadeli fiyat hareketlerini alsatla yakalamanız çok olası değil. Altın mutlaka cebinizde olması gereken bir varlık. Detaylarını mı merak ediyorsunuz? Bir ön-, önceki Paramedya T V altın yayınlarını izlerseniz çok daha net bulacaksınız. Ama bugün bize iletilen sorular altında satma vakti mi? Bence değil. Olmamalı. Ne zaman olur biliyor musunuz? Küreselleşme geri gelir. Nasıl geri gelir? brics bloku yani Çin der ki tamam ben doların üstünlüğünü kabul ettim. E, hatta kendi yuanı ortadan kaldırayım. Dolara tamamen bağımlı hale gelelim. E, doları kabul ediyoruz biz rezerv para olarak derse altın patır kütür düşer. Sizce böyle bir ihtimal var mı? Bence şu anda yok. Saygı ve sevgilerimle.